Merhaba, biz kitap kulübüyüz ve kitap okumayı çok severiz. Bugün de bir kitap okuyacağız. Bugünkü kitabımızı ben okuyacağım. Kitabımızın adı Otobüs Tostos. Şimdi başlayalım. Otobüs Tostos. Bir varmış bir yokmuş. O Tostos adında küçük bir otobüs varmış. Otobüs Tostos gezmeyi çok severmiş. Ama Tostos'un bir derdi varmış. Şoförü Tavşan Şavşav çok aceleciymiş. Yavaş gitmeyi hiç sevmiyormuş. Bu yüzden de onu çok hızlı sürüyormuş. Gaza sonuna kadar basıyor, direksiyonu da hızlı hızlı bir sağa bir sola çeviriyormuş. Şavşav böyle sürdüğü zaman otobüs Tostos'un başı dönüyor, zavallıcık çok yorgun düşüyormuş. Günlerden bir gün küçük otobüs Tostos ve şoförü Tavşan Şavşav durakta yolcu almak için bekliyorlarmış. Şoför Şavşav etrafına bakıp bağırıyormuş. Gel gel, otobüs kalkıyor, yeşil, yeşil ormana gidecek kimse kalmasın. Bu çağrıya duyan minik sincap rap rap civcivleriyle tavuk teyze gıt gıt, yaşlı keçi keç keç ve de kaplumbağa pum pum teker teker küçük otobüse binmişler. Kaplumbağa pum pum yavaş hareketlerle Şavşav'ın arkasındaki koltuğa oturmuş, gözlüğünü takmış, elindeki kitabı okumaya başlamış. O sırada aceleci şoför Şavşav otobüs dolduğu için hemen gitmek istemiş. Otobüsün gaz pedalına sonuna kadar basmış. Tostos hızla yerinden fırlamış. Otobüs Tostos birden hareket edince yolcular ne olduğunu anlamamışlar. Panikle arkaya doğru yaslanmışlar. Birbirlerine tutunmuşlar. Kaplumbağa Pum Pum da neredeyse elindeki kitabı düşürüyormuş. Herkes bu durumdan çok rahatsız olmuş. Kaplumbağa Pum Pum şoför Şavşav'a doğru eğilerek "Kardeş, biraz yavaş gider misin? Bu gidişle kaza yapacağız" diye seslenmiş. Bunu duyan otobüs Tostos "Oh, sonunda biri ikaz etti. Artık Şavşav yavaş gider" diye düşünmüş. Ama tavşan Şavşav "Sen canını sıkma kardeş, ben uslu bir şoförüm" diyerek gaza basmaya devam etmiş. Pum Pum şoför Şavşav'ın bu tavrına kızmış. "Otobüsün yoruluyor, farkında değil misin?" demiş.
Küçük otobüs Tostos Kaplumbağa Pum Pum kendisini düşündüğü için çok duygulanmış. Tostos gerçekten çok yoruluyormuş ama Tavşan Şavşav bunu hiç düşünmüyormuş. Küçük Tostos Şavşav beni hiç önemsemiyor. Keşke şoförüm bu kaplumbağa olsa diye iç geçirmiş. Tavşan Şavşav özensiz bir şekilde Tostos'u sürmeye devam ediyormuş. Küçük otobüs Tostos artık yorgunluktan sallanmaya başlamış. Git gide yavaşlayarak en sonunda bir derenin kenarında durmuş. Şoför Şavşav ne kadar gaza bassa da Tostos gidemiyormuş. Otobüs durunca yolcular teker teker inmeye başlamışlar. Hepsi de otobüs durduğu için çok memnunmuş. Çünkü bir oraya bir buraya savrulmaktan yorulmuşlar. Tavşan Şavşav panikle "İnmeyin, durun, daha yeşil ormana gelmedik" demiş. Minik sincap Rap Rap "Benim için fark etmez. Etrafımda ağaç olsun yeter" demiş ve koşarak ağaçlara doğru gitmiş. Tavuk teyze Gıt Gıt "Bizim de evimiz buraya çok yakın. Biz kendimiz gideriz" diyerek yavrularıyla yürümeye başlamış. Yaşlı keçi Keç Keç ise etrafına bakmış. "İlerideki otlar çok taze görünüyor. Ben oraya gidiyorum" demiş. Aceleci şoför Şavşav herkes otobüsten inince ne yapacağını bilememiş. Eyvah! Otobüs bozuldu. Yolcular da indi. Ben bu otobüsü tek başıma nasıl tamir edeceğim diye endişelenmiş. Birinden yardım istemek için bir oraya bir buraya koşmaya başlamış. Ama etrafta kimsecikler yokmuş. Şavşav ümitsiz bir halde tam Tostos'un yanına dönecekken kaplumbağa Pumpum'u görmüş. Pumpum sakin sakin yeşil ormana doğru gidiyormuş. Şavşav kaplumbağayı gördüğüne çok sevinmiş. Koşarak onun yanına gitmiş. "Kaplumbağa kardeş, otobüsü tamir etmeye yardım edebilir misin?" diye heyecanla sormuş. Pum Pum "Olur ama bir şartla" demiş. "Eğer tamir edebilirsek yeşil ormana kadar otobüsü ben sürerim, tamam mı?" Şavşav biraz düşünmüş ve Pumpum'un teklifini kabul etmiş. Pumpum'la Şavşav otobüs Tostos'a doğru yürümeye başlamışlar. Pumpum sakin sakin gidiyormuş. Şavşav sabırsızlanmış. "Haydi kaplumbağa kardeş, otobüsümün yine son sürat gittiğini görmek istiyorum" demiş. Kaplumbağa Pumpum Şavşav'ın olanlardan hiç ders almadığını anlamış. "Tavşan kardeş, acele etmemenin sana ne faydası oldu, bak otobüsün bozuldu" demiş.
Şavşav Pumpun'un bu sözlerine çok şaşırmış. Otobüsü kötü sürdüğünün farkında değilmiş. Pumpun ve Şavşav birlikte küçük otobüs Tostos'un yanına gelmişler. Pumpun Tostos'u incelemiş, birkaç vidanın gevşediğini görmüş. Onları sıkmış. Motoru da çalıştırınca küçük otobüs Tostos kendine gelmiş. Artık çok daha iyiymiş. Pumpun şoför koltuğuna oturmuş. Şavşav da onun yanına. Pumpun gazı Şavşav'a yavaşça basarak küçük otobüs Tostos'u sürmeye başlamış. Direksiyonunu hızlı hızlı çevirmiyormuş. Tostos kendi kendine işte bu kaplumbağa ne kadar sakin kullanıyor demiş. Hiç yorulmuyorum. Etrafı da rahatça izliyorum. Keşke Şavşav da beni böyle kullansa. Tostos böyle düşünürken Şavşav da Pumpum'u izliyor, kendi hatalarını anlıyormuş. Pumpuna dönerek haklıymışsın demiş. Ben gerçekten kötü bir şoförmüşüm. Otobüsüme çok kötü davranmışım. Bundan sonra daha sakin ve daha dikkatli olacağım. Pumpun da başıyla onu onaylamış. Böylesi daha güvenli olur. Yolcuların rahat eder. Otobüsün de yorulmaz demiş. Bu konuşmaları duyan Tostos çok mutlu olmuş. Etrafı izleye izleye yeşil ormana doğru yol almış. Kitabımız bitti. Görüşürüz.